Evet, selamlar arkadaşlarım. Yeni bir tarih videosuyla karşınızdayız. Konumuz ne? İkinci İnönü Savaşı. Aslıhanlar Dumlupınar çarpışması, Kütahya Eskişehir yenilgisini vereceğiz. Bir önceki videomuzda Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından Moskova Antlaşması, Türk-Afgan Dostluk Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü ve teşkilatı esası anayasalarında bir önceki videoda vermiştik değerli arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Konumuz İkinci İnönü Savaşı. Dostlar, Mart ayında, Mart'ın sonundan Nisan'a kadar 1921'de yapılan gerçekten büyük ve önemli bir savaştı. 7 gün 7 gece sürmüş arkadaşlar İkinci İnönü Savaşı. Şimdi bazı savaşlarda bazı mevkiler vardır, bazı konumlar vardır. Tarihe iz bırakmıştır. Mesela Büyük Taarruz'da Afyon Kocatepe gibi. İkinci İnönü Savaşı'nda da Metristepe'de General İsmet İnönü bu savaşı komuta ettiği için, bu savaşın gidişatını Metristepe'den izlediği için çok önemlidir. Son birkaç yıldır sorularda geliyor. Metristepe görürseniz aklınıza İkinci İnönü gelsin. Mustafa Kemal Paşa'nın İkinci İnönü Savaşı ile ilgili iki tane önemli sözü var. Birincisi şu, diyor ki, İnkılap tarihimizin bir sayfası İkinci İnönü Zaferi ile yazıldı. Kara yazılı topraklar zaferlerinizi kutluyor diyor. Kime söylüyor? İsmet İnönü'ye. Mustafa Kemal Paşa İsmet İnönü'ye diyor ki kara yazılı topraklar zaferlerinizi kutluyor. Yine Mustafa Kemal Paşa'nın savaşın galibi olan İsmet İnönü'ye gönderdiği kutlama telgrafında siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz demiştir. Bu sözlerde KPSS sınav sorularımız var. Değerli arkadaşlarım, İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda düzenli ordunun ikinci zaferidir. Doğru, ilk zaferi 1. İnönü'dür. Bir daha söylüyorum, iki şeyi karıştırmayın. TBMM'nin ilk zaferi Gümrü Antlaşması. Düzenli ordunun ilk zaferi 1. İnönü. Şimdi de ikinci zaferini konuşuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi güvenliğinden sorumlu olan muhafız taburu bile burada cepheye gönderilmiştir. Kaliteli sorularda gelir. Meclisin muhafız taburu bile cepheye gönderilmiş. Fransız yazarlardan Madame Gaussieri ve Pierre Loti TBMM'yi ve zaferimizi öven yazıları, makalelerini yazdılar arkadaşlar. Pierre Loti daha önceki KPSS sorularında birebir yakalamıştık. Madame Gaussieri ismine de dikkat. Değerli arkadaşlarım, Güler Yüz gazetesinde 2. İnönü zaferinden sonra Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in resmi yayımlanıyor. Mustafa Kemal'in resminin ilk yayımlanması da Çanakkale Harbi dönemindedir değerli arkadaşlar. Fransızlar Zonguldak'ı işgal etmişlerdi yeraltı kaynaklarından dolayı. Şimdi biz 2. İnönü'yü kazanınca Fransızlar Zonguldak'ı boşalttılar ve Fransız Boylon Ankara'ya geldi. Ne için geldi? Fransa ateşkes önerdi. Şimdi sorularda uyanık olun. İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda ateşkes önerisi var Fransa'nın. Ama 2. İnönü'nün sonunda herhangi bir barış teklifi yoktur. Ateşkes önerisi vardır. Sorularda gerçekten işe yarar. Peki.
Yeni bir sayfadan ikinci İnönü'yü devam ettirelim. İtalyanlar Muğla ve Antalya'yı boşalttılar. Şimdi süreç şöyle oluyor dostlar. İtalyanlar ikinci İnönü'de boşaltmaya başladı. Anadolu'yu boşaltmaya başladı. İkinci İnönü'de. Biz Kütahya Eskişehir'de yenilince İtalyanlar çekilmeyi durdurdular. Sonra biz Sakarya'yı kazanınca tamamen çekilip gittiler. Anadolu'yu boşaltıp giden ilk devlet İtalyanlardır. İkinci İnönü ile başlamıştır. Kütahya Eskişehir'le durmuştur. Sakarya ile tamamen çekilmişlerdir. İngilizler Malta sürgününde, ki hatırlayın İstanbul'u resmi işgal ettiklerinde aydın yazar ve mebusların bir kısmını Malta'ya sürgün etmişlerdi. Oradaki sürgündeki vatandaşlarımızdan 40 kişiyi serbest bırakıyorlar. İkinci İnönü zaferimizin sonucunda. Bu arada Batı cephesi tek komutanlıkta birleşti. Aslında nokta atış şudur. Şurada gördüğünüz Aslıhanlar Dumlupınar çarpışmasında Refet Bele'nin birlikleri yenilince hatırlayın şöyle olmuştu. Gediz taarruzu vardı. Gediz taarruzunda Batı cephesi iki komutanlığa ayrılmıştı. İsmet ve Refet. Refet burada yenilince görevden alındı ve Batı cephesi tek komutanlıkta birleşti. Yani İsmet İnönü'de. Kaynaklarınızın büyük çoğunluğu 2. İnönü sonucunda Batı cephesi tek komutanlıkta birleşti dediği için biz de öyle veriyoruz. Ama aslında Aslıhanlar Dumlupınar çarpışmasından sonra Refet Bele'nin görevden alınmasıyla Batı cephesi tek komutanlıkta birleşti İsmet İnönü. Bu arada İsmet İnönü Kütahya Eskişehir'de yenilecek. O zaman da İsmet İnönü Genelkurmay Başkanlığından alınacak. Şehzade Ömer Faruk Efendi, bu Osmanlı soyundan zaten şehzade diyoruz. Anadolu'ya geçmek, milli mücadeleye katılmak istedi. İstiklal yoluyla gelmek istiyordu ki aslında neredeyse vardı ama sonra Mustafa Kemal tekrar onu geri gönderdi. Saltanat yanlıları da herhangi bir girişimde bulunmasın diye. İtalyan, Alman ve Bulgar basınında 2. İnönü Zaferi ile ilgili ve Türklerle ilgili olumlu yazılar yazıldı. Süper. Şimdi arkadaşlar Aslıhanlar Dumlupınar çarpışması bizim Refet Bele'nin birliklerinin karşıdaki Yunan ordusuna bir taarruz girişimidir. Saldırı girişimidir. Refet Bele burada yenilir. Ve bu olay iki sonucu ortaya çıkartır. Bir, Refet Bele görevinden azledilir. Batı cephesi tek komutanlıkta birleşir. Bir de Aslıhanlar Dumlupınar çarpışmadır. Yani küçük bir olaydır ama sonuç itibariyle Türk kuvvetlerinin henüz taarruz gücüne ulaşmadığını da göstermiştir. KPSS sınav sorularıdır. Kütahya Eskişehir ya da Eskişehir Kütahya Savaşı Temmuz 1921'dedir arkadaşlar. Şimdi bu tarihe dikkat, Temmuz 1921'de iki olay var. Kütahya Eskişehir Savaşı var, bir de 1. Maarif Kongresi var. Maarif ne demekti? Milli Eğitim. 1. Milli Eğitim Kongresi, 1. Milli Eğitim Kongresi bu yenilgi esnasında Ankara'da toplanmıştır. Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemi de gösteriyor. Değerli arkadaşlarım, yenilen Yunan orduları şurada birazcık moral kazanmışlardı bir birliğimizi yenerek. Şimdi o yüksek moralle gelip bize tekrar saldırdılar ve maalesef burada kazanmayı başardılar burada.
Düzenli ordumuzun kaybettiği ilk ve tek savaştır. Çünkü burada sadece çok küçük birlikler yenilmiş. Ordunun kaybettiği ilk ve tek savaş Kütahya Eskişehir Savaşı'dır. Bu arada Mustafa Kemal daha başkomutan olmamış. Meclis başkanıdır ve meclis başkanı kimliğiyle Türk ordusuna Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilme emri verildi. Şimdi biz Sakarya Irmağı'nın doğusuna kimin emriyle çekildik diye soru gelirse Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in emriyle. Neden geri çekildik derse ordumuz dağılmasın, toparlanmak için zaman kazansın diye. Yunan ordusunu da içeriye doğru çekmek amacımız vardı. Peki biz Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilince ne oldu? Afyon, Kütahya, Eskişehir ve Bilecik'i de kaybettik ve bu yenilgide 40 bin askerimiz maalesef şehit oldu. Ve 47 bin civarı askerimizi firar ediyor değerli arkadaşlarım moral bozukluğuyla birlikte. Şimdi ordumuz geri çekildi ve neden geri çekildi arkadaşlar? Ordu dağılmasın, toparlanmak için zaman kazansın ve Yunan ordusunu iç kesimlere çekmek. Şimdi bununla ilgili kısa bir hikaye var, anlatmak isterim. Biz geri çekiliyoruz. Tabi ordunun başında İsmet İnönü var. Mustafa Kemal Paşa emir vermiş meclis başkanı olarak ordunuzu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekin diye. Şimdi kalemi ırmak olarak düşünün. Ordu burada yenildi, bu tarafa çekildi. Ve biz geri çekilince ard arda Afyon, Bilecik, Eskişehir, Kütahya'yı kaybettik. İsmet İnönü morali bozuluyor geri çekilip buraları kaybedince. Ve karargaha Ankara'ya telgraf çekiyor Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine, neden bu kadar geri çekiliyoruz? Çok şehir kaybettik, çekilmeyi durduralım mı diyor. Mustafa Kemal Paşa diyor ki bırakın Yunanlar gelsinler, mezarlarına doğru geliyorlar diyor. Yani Yunanları ana karargahları olan İzmir'den içeriye doğru çekerek uzaklaştırmak aynı zamanda Mustafa Kemal'in de bir askeri taktiğiydi değerli arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda düzenli ordumuzun kaybettiği ve tek savaştır dedik. Yunanlılar bu gaza, hani zafer kazanmışlar, gaza gelmişler. Gemileriyle gelip Trabzon ve Sinop, Karadeniz'deki iki limanımızı da bombalıyorlar. Bu kaynaklarımızın çoğunda geçmez. Halkın ve meclisin ve ordunun morali elbette ki bozuluyor ki dedik ya firarlar bile oluyor. 40 binde şehit var. Fransızlar ateşkes teklifini geri çekti. Bunu hatırlayalım. Biz ikinci İnönü'yü kazanınca Fransız Boylon ateşkes teklifinde bulunmuştu. Şimdi biz yenilince çekti. Ateşkes teklifini geri çekti Fransa. İtalyanlar da ikinci İnönü'de çekilmeye başlamışlardı. Anadolu'yu boşaltmaya başlamışlardı. Biz burada yenilince İtalyanlar geri çekilmeyi durdurdu. İsmet İnönü Genelkurmay Başkanlığından alındı ve Fevzi Çakmak Paşa Genelkurmay Başkanı oldu. Türkiye'nin ilk Genelkurmay Başkanı İsmet'tir. En uzun süre yapan da Fevzi Çakmak Paşa'dır. Fevzi Çakmak Büyük Taarruz'dan sonra da Mareşal olacak arkadaşlar. Bu arada Ankara'da Temmuz 1921'de bu yenilgi yaşandığı esnada Ankara'da 1. Maarif Kongresi'ni topladık. 1. Maarif Kongresi'nde asıl düşmanın cephedekiler değil cahillik olduğu vurgusu da vurgulanmıştır. Öğretmenler, öğrenciler, okul araç gereçleri tekalifi milliye emirlerine dahil edilmemiştir.
Bu arada biz burada yenilince Ankara'da meclis de karıştı. Çünkü Yunan'ın top sesleri 50 kilometre öteden duyulur hale gelmişti. Ve bu da gerginliğe neden oldu. Mersin Milletvekili Selahattin Bey ordu nereye gidiyor diye bir soru attı ortaya ve ortalık gerçekten karıştı. Bu işin sorumlusu kimse çıksın dediler. Ve Mustafa Kemal'i aslında işaret ediyorlardı. Aynı zamanda bir tartışma daha yaşandı. Kuvayi Milliye'ye geri dönelim, düzenli orduyu kapatalım diye. Merkezi Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım diye bir tartışma da yaşandı. Bu tartışmalar yaşanırken Mustafa Kemal Paşa kürsüye çıktı mecliste ve saatlerce süren ama gerçekten böyle çok ateşli, çok etkileyici bir konuşma yaptı. Ve bu konuşmanın sonunda dedi ki, bu işin sorumlusu benim dedi ve sizden bir tek şey istiyorum. Milleti, orduyu, meclisi bu kötü durumdan kurtarmak için bir isteğim var dedi. Meclis bana bütün yetkilerini devredecek, beni başkomutan olarak görevlendirecek. Bütün yetkiler bende olacak, sorumluluğu alıyorum dedi. Ve mecliste 5 Ağustos 1921'de meclis tarafından Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi oy birliğiyle verildi. Yani ona muhalif olanlar bile başkomutanlığına destek verdiler. Niye? Ola ki yenilirse yıldızı sönsün, sahneden silinsin diye. O zaman Kütahya Eskişehir'in sonucunda Mustafa Kemal başkomutan olmuştur. Başkomutanlığı meclis vermiştir. Bütün yetkiler kendisine toplanmıştır. 3 gün sonra 8 Ağustos 1921'de başkomutan olduktan 3 gün sonra ilk faaliyeti Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamaktır. Şöyle bir şey yapalım. Kütahya Eskişehir'den sonra Sakarya Savaşı'ndan önce Mustafa Kemal başkomutan oldu ve Tekalifi Milliye yayınladı. Bak, Kütahya Eskişehir'den sonra Sakarya'dan önce, dikkat et hocam. Tekalifi Milli emirlerinin Türkçesi ulusal yükümlülük emirleridir. Meclis değil başkomutan yayınlamıştır. Dikkat edin. 10 maddeden oluşur arkadaşlar. Bu kanunlara, bu emirlere daha doğrusu uymayanlar hıyaneti vataniye kanunu gereği İstiklal Mahkemelerinde yargılanmıştır arkadaşlarım. Onun dışında mesela giyecek, yiyecek, motorlu araçlar, silah cephane, pil, vazelin, yağ, kablo, aklınıza gelebilecek nice malzemeye devlet parası sonradan ödenmek şartıyla el koymuştur. Ve gerçekten parası da kuruşu kuruşuna sonradan ödenmiştir değerli arkadaşlarım. Ve Tekalif Milli Emirlerinin amacı neydi? Halkın ihtiyaçlarını, daha doğrusu ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamaktı. Ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak için Başkomutanımız 8 Ağustos 1921'de Ulusal Yükümlülük Emirlerini yayımladı. 10 maddeliktir. Bu neye benzer? Topyekün savaş ve seferberlik örneğine benzer. Ve yine Tekalif-i Milliye neye benzer? Osmanlı'daki avarız vergisine benzer arkadaşlar. Ve emirlere uymayanlar hıyaneti vataniye gereği İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmıştır. Amaç ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamaktır. Sakarya Savaşı'na kısmen Büyük Taarruz Savaşı'na büyük oranda faydası olacaktır. Süper. Değerli arkadaşlarım, yeni videolarda, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Kanalımıza, emeğimize sahip çıkın. Dostlarınızla paylaşınız lütfen. Sağlıcakla kalın.